Evet, Dying Light 2'nin 3. bölümüne karşınızdayız. İyi seyirler şimdiden. En son farklı bir şey deneyelim mi? Ne tepki verecek acaba diye. Bence bağlanmayacak karşıdan sinyal almadığı için. Tabii tabii. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Her gün 3 bölüm paylaşacağım YouTube'da. Her gün. Bugün de yayın sonrasında paylaşırım bu bölümleri bu arada. Deneyelim mi farklı bir şey? Merak ettim. Almayız ya. Deneyeceğim bakayım.
Well, there's no water.
Tamam, buydu buydu, şaka yaptım. Güzel düşünmüşler bunu.
This is Aiden. I'm on frequency 140.200 megahertz.
Çok, çok şekil söylemiyorlarmış sayıları tek tek.
Hello? Aiden?
Aiden benim reis.
Yes, I was supposed to get in touch with you.
I thought you'd change your mind. Why are you looking for Waltz, Pilgrim?
To find someone else. Her name is Mia. 15 years ago, we were in a hospital together, and
Aa. Oğlum bir dakika lan.
I know who you're looking for, Aiden.
Orada kadındı. Bizim karakter.
You want to know why Waltz was doing those experiments on all of you. Why you are stronger, more durable than others.
I just want to find Mia. I've been looking for her since I left the survivors' camp.
Ne alaka lan? Kafam karıştı.
Can you help me or not?
Maybe I can.
Ne gelirse meraktan.
Let's meet, Pilgrim.
Where and when?
Entrance to the metro tunnel by the bay.
Okey, buluşalım reis.
You can get inside the tunnels through an open GRE hatch.
He, tek tek frekansları vermişler oraya.
I'll meet you there.
Hadi let's go. Gidiyoruz.
I take it you're not doing this for free.
I have to leave the city, but I won't make it on my own outside.
Birinci oyunu bitirmedim, bilmiyorum.
Take me to New Paris, and we're even.
Bilenler varsa chatte şey yapsın.
Along the way, I'll tell you everything I know. Over and out.
Burada serileri buradan takip edebilirsiniz.
Wait. I have to at least know if she's alive.
She's alive.
Aa!
I'm going to the rendezvous. I'll see you later, Aiden.
Yaşıyormuş lan. Da orada kadın olması şey miydi acaba? Evet, ilk parkur dünyamıza gidiyoruz. Hazır mısınız? Bir kapatayım da içerisi soğumasın. Sonra zombiler geliyor, mombiler geliyor. Anasını sattıklarım. Bir de onlar o şey. Yoksa biz kadın mıyız? Hiçbir fikrim yok. Bilenler varsa açıklasın. Ben ilk oyun yokmuş gibi oynuyorum bu arada. Öyle söyleyeyim. Görevim neydi? Sabah basatınca mı geliyordu? Buraya giremiyor muyuz? Ay ay, canım gitti galiba. Tamam, daha sonra büyük ihtimalle burayı keseceğiz. Oğlum kadın gibi sesi geliyordu ama ya. Karakterin.
Let's go. Oynayabilir miyim? Hikaye bağlantı değilse çok iyi. Dying Light izlerken Dying Light reklamı çık. Kanka sal beni. Müzik ne alaka? Onu anlamadım. Müzik seçimi bence yanlış olmuş abi. Bu oyun türüne göre. Bence, bilmiyorum. Çok alakasız olmuş hatta müzik seçimi. Yo değil yayıncı modu. Telifli müzik olayından bahsediyorsun değil mi? Gösterge paneli. Neredeydi o ya? Yayıncı modu kapalı. Hep cennet kitap. Karanlık yerler cidden karanlık bu arada oyunda. Işık vardır büyük ihtimalle. %100 fener falan bulacağız. Bunu atlarsak bunun canı bayağı gider. Orada yastık mı var? Oraya atlayınca güzel. Emin misin? Let's go. Bunları alabiliyor muyuz acaba? Alamıyoruz. Aha loot var. O su altı loot'u. Yanlarız chat. Sabah akşam loot yapacağız artık. Bir nefes alalım. Karayı bitirdik. Bundan sonra su altında lootluyoruz. Hadi bakayım. Peki buraya nereden giriliyor? Tabii ki kapıdan. Hala var mı? Oha dur bir nefes alalım. Ay kuşu şey yaptık, balıklar kaldı. Mantıklı. Yüzme beklemiyordum bu arada oyunda. Garip olmuş yüzme olayı. Önceki oyunda var mıydı yüzme? Bu şekilde dalış yapma olayı falan. Vardı galiba ya. Var mıydı? Okey. Nasıl şu an kadar düşünceniz oyun hakkında? Aa, zombilere deneyelim.
Hello? It's Aiden. Can you hear me now?
Loud and clear. That means you must be close.
I swam across the lake.
So, you've almost reached the tunnels. There's an entrance, the only one the GRE left when they sealed off the city. I'm coming from the other side. Hurry up.
What's wrong?
Hurry.
Acele etme. O zaman zombileri salacağız.
Acele et diyor çünkü. Ağır saldırı falan sonradan mı açılıyor ya? Ya blokumuz da var isterse. Sanki kafaya vurunca daha çok hasar vuruyor gibi hissettim. Takatimiz kalmadı. Bunları keseyim salacağım. Yine takatimiz kalmadı. Bu enerji falan gelişiyordur muhtemel. Ana sete oy combo yapabiliyorsunuz bu arada. Böyle artık. Teşekkür ederim. Hemen arayalım, devam edelim. Gelenler var. Let's go, gidiyoruz. Daha sonra geri lootlarız. Acele et falan dedi çünkü. Gece olmadan gidelim. Nerede lan görev yeri? Ya oyunu Epic Games'te ucuz alabilirsiniz burada. Epic Games'te biliyorsunuz 130 TL'lik indirim kuponu var. Aa, iki farklı hesap alıp Epic Games'te birisinden Aleykümselam hoş geldin, BF'yi alsanız, birisinden de gidip bunu alsanız olur mu acaba? Ne o alt tarafı hesap değiştireceksin. Ne olacak ki? Ne fark eder ki? İki farklı oyunda kullanabilirsiniz. Eğer ki hesap önceden açıldığını istemiyorsa kampanyadan. 200 aç. Oraya nasıl tutacağız? Buradan tutacağız. Yapıyorum bu sporu, görüyorsunuz arkadaşlar. O ne? Gizlenme yerleri mi var böyle? Nasıl peki oraya girebiliyoruz? Yatmayı, eğilmeyi, ha böyle yandan otomatik giriyor. Okey. 230 TL kar için bence koymaz. Birisini BF'ye alırsın. Zaten Epic Games ya. Epic Games'in zaten şey arayüzü iyi değil biliyorsun, Steam gibi.
I'm entering the tunnels.
Yok işte
Hey, can you hear me?
başarımdır, odur budur şudur.
Here I come.
O yüzden bence mantıklı. Bir hesaptan BF'yi alırsın. Bir hesaptan Valhalla'yı alırsın. Bir hesaptan da bunu alırsın mesela, örnek veriyorum. Bence gayet mantıklı.
Hey.
Droplar mı geliyor?
Is anybody there?
Dropları indirebiliyor musunuz? Güzel. Dropları alın. Beleş drop. Bu öldü mü lan bu adam? Ne yaptı la? Kayma yok mu ya direkt?
Oh, shit. This doesn't look good.
Eyvah eyvah. O bizi tuzağa çekiyor olmasın lan bunlar. Oha.
Oh my god.
Bö. Kapı açılmayacak, başka yerden gir diyecek. İzle. Ya da let's go zombie. Evet.
Oh shit, volatile.
Ananı avradını. Oğlum bugün Allah yarabbim. Kaçıyor muyuz?
Fucker bit me.
A volatile.
Lan ne oldu?
Lots of those fuckers in the sewers. We must get to the light quickly.
Where's Mia?
Later. We have to move.
Oğlum sahneye ne oldu?
Resist it. It'll pass.
Isırıldık mı?
Just stay strong.
Lan bir şey...
Here you are. We've been looking for you.
Hayır, dodge'lamak için space'e bastım, sahneye girmiş, orada sahneye space dedik.
What about this one?
Co-op oynayabiliyorsunuz, evet.
Dead to me. Didn't have it on him. Let's go!
Aynı nasıl tekrara indiremiyor? Alt F4 koysak. Alt F4 koysak acaba geçmişi kurtarır mı? Yüklemiştir herhalde çoktan ya. 62 tane çevrimiçi oyuncu varmış. Wow.
I don't have the key. I swear.
Orada ısırılıyoruz büyük ihtimalle. Bu arada. Fenerimiz oldu. Eşyaları aldılar mı? Oğlum onlar benim ultimate sürüm eşyalarım. Verin bana geri. Ha duruyor, tamam güzel.
Fuck's sake! Really? I don't have the key. I destroyed it. I did this on my own.
Bu arada şey geliyor aklıma, direkt Metro Exodus geliyor. Sanki sessiz oğlum bu.
Boss will be able to get it Where is it?
Ne oluyor lan? Exodus'u Premium Aa alırız Prime'den öyle bir şey veriyorsa. Oğlum kime hızlı saldırı yapıyorum, dur be. Kapıyı açmak için mi? Anladım abi. Böyle combo yürüyüşler için space'e basılı tutmak gerekiyor.
Space'e basılı tutmak geçiyor galiba değil mi böyle kombolar için? Öyle hatırlıyorum çünkü. Burada bir şey var mı? Kitap var. Eşsiz değer mi dedi? Yine açılmayacak. Bir de zombi ısırdı. Evet galiba burada ya. Isırıldık galiba ya.
It's gone. I told you.
Ne oluyor oğlum? Işığı kapatalım da belli olmayak. Diyecektim, göremiyoruz. Kapattı zaten ışığı. Bize muhbiri yakaladılar galiba bu arada. Yeter lan, vurma adama. Bana gel yiyorsa ya. Bak bak arama atlayışı. Bak arama atlayışı. Neydi lan, öyle miydi?
Dad! Where did you hide our key, boy?
I don't know what you're talking about.
Anahtarı göstereceğim ben sana.
Let him go.
Bırak lan muhbirimi.
You're gonna make us let him go?
Zibidi mi?
I'd sure like to you do that.
Let's go.
Bring it!
O yumruğu da yemezsin burada ya. İnanılmaz. Su blok. Okey, deneyelim. Su blok olayı var mı? Deneyelim mi? Oy. Aa, o da kutuslu blok atıyor. Atamadım. Dur, ağzım vurdu. O kutusu blok. Atmalı tekme at mı? Nasıl tekme atıyorduk lan? E miydi? F miydi tekme? Tekme de atmazsın burada ya. Oğlum atıyorum ya tekme. Kutusu blok. Basılı tutarak kutusu blok yap diyor. Anlamadım ki ben bu olayı. Ha tamam, şimdi oldu pere. Çok zor oğlum perisi. Düşündüğümden daha zor perisi. Bence bitti lan. Takatı kalmadı ya. Ananı. Öldü mü? Gel ya. Öldü. Yat aşağı. Zor deyip tek attın değil mi ondan sonra? Evet. Öyle bir şey oldu. Oo, el bombası yok mu, el bombası?
Bunlar çok iyi. Zorda oynuyoruz değil mi biz? Evet. Tekme yedi mi çocuk adam? Enerji hop ananı avradını. Ha, ohoy! Ohoy! Reis ultimate paket var, yapacak bir şey yok. Allah affetsin. Dövüş becerisi gelişti. Let's go. Gettim ama büyüdüm be. Valla kafalarını aldık. Tökezleyen düşmanlar üzerine şey yap. Atlamalı saldırı falan filan diyor. Oy, bayağı kombolar falan var. Let's go. Kardeşim ben loot'umu alırım. Canımı basarım. Kafam rahat kardeş. Uzuvları kesme, evet. Onlar çok şey yapıyorlar. Uzuv kesme. Keseyim mi lan? Keseyim mi lan? Ha? Şerefsiz. Bak animasyon hataları var ama. Düzeltirler. Gerçi bir iki dakika bekleyeceğim. Bir loot'umuz var. 2 dakika. Evet, Tarkov oynuyoruz sanki. Anasını sattımın oyununda ya. Bir lootumuz var kardeşim. Hayırlı, hayırlı bir iş için geldik. Kapı kırılmıyor. Aç aç. Buradaki ne? Şurada bir şeyler var. Şunları da alalım. Bunlar bayağı lazım olacak bize. Çünkü zor modda oynuyoruz. Her şeye ihtiyacımız olacak. Ki oyunuzu YouTube'dan izleyen varsa tavsiyem zor modda oynaması.
We have no time.
Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü oyun ileride güç level scale'i yokmuş. Bu yüzden normal modda oynadığınızda oyun ileride çok kolaylaşıyormuş. Haberiniz olsun. O yüzden zor modda oynamanızı tavsiye ediyorum. Aklınızda bulunsun. Bir de nereden geçeceğiz acaba? Oraya taktım ben kafayı şu an. Tamam, oraya sonra bakarız bir şekilde. Hemen şuradan devam ki. Optimizasyonu komple DLSS'ye göre yapmışlar. RTX'iniz varsa, RTX bir kartınız varsa çok rahat oynayabilirsiniz anladığım kadarıyla. Duramıyor. Kesin buradan giriş gibi bir şey olacak ya, ben size söyleyeyim. Aa yok, açık zannettim lan. Açık değilmiş, dur. Üstten lootlamaya girecek zannettim ben oraya da yok, kaçamıyormuş. GG. Atla aşağıya.
Vay, inişler falan şekil şukul yalnız ha. Hadi let's go. İyi misin lan?
We have no...
Tamam sus ya.
Who was that?
There's no time. In my pocket, I left you something.
Anahtar mı? Ölüyor musun? Ne oldu lan? Aa, bu dönüşüyor lan galiba.
What is this?
A GRE access key.
Anahtar.
The Peacekeepers?
DLSS'e göre yapıyorlar, evet.
They found it. We cannot lose it.
You were gonna tell me what happened to my sister. Where's Mia?
You will go to Fisheye. There, ask for a girl named Lawan. Give that to her. With it and her help, you'll learn. You will learn everything.
Tamam, ölecek bu galiba.
Understand?
Evet anladım.
Protect it. If Waltz gets his hands on it, the whole city.
Oha, o kadar ciddi.
Everyone will die.
Waltz. Is Waltz here?
He is. Oh, they're coming.
Kaçıyor muyuz?
You hear that? Renegades. Run!
Savaşıyor muyuz?
We'll go together.
Take this.
Let's go.
Savaşıyor muyuz? Oy, neler diyorsun? Let's go.
Fuck!
Gel gel.
There's our lost lamb! And he's not alone.
Gebertin mi? Emin misiniz? Let's go. Parkur dövüşü. Bakalım becerebilecek miyim? Beceremedim. Atlamalı. Tökezleteceğiz galiba ilk başta ama. Böyle yapıp. Oy, neler diyorsun? Güzel mekanikler bu arada. Hoş. Güzel mekanik bu arada. Hangisi saldıracak? Hangisi saldıracak? Yanlış tuş. Yanlış tuş. Nerede lan? Hah. Bloklayamadım. Vur bana. Vur lan. Vur ki gaza geleyim, vur. Düzgün vur ama böyle ağır vur. Ben yine mi yakalayamadım? Zor bu arada Peri'yi yakalamak. Lan fatality geldi galiba, görmedim. Tamam, öldürüyor muyuz şimdi? Atlamalı tekme atma. Attık ya oğlum. Atlarken atlamalı tekme. E miydi? E ile atlayacağız galiba bu sefer. Vur bakayım. V artı W diyordu.
Let's go another round.
Ya atmadı.
That the best you could do?
Lan dur, o tuş değil. Attım ya oğlum işte.
Allah Allah. Gel gel. Tekmeye mi basacağım acaba? Tamam, öldürecek miyim şimdi? Tamam, öldüreceğim galiba. Bitti ya görev. Oy, uzuvu koptu lan hakikaten. Oy! Bir kellesini almamız var gibi. Evet, bitmiş görev. O hala mı? Güzel. Gel bakayım. Gel gel. Gel vur bana. Bak. O maskesi gitti. Ayağın güzelmiş. Bakayım ayakkabına. Blokluyor lan. Bloklamasana yavşak. Benim için önemli. Maskesini aldık. İndir lan o elini. Enerjim bayağı fazla demek ki. Ha, tamam vur o zaman. Yavşağa bak. Ne oluyor? Yine bir şey geliyor ya.
Run.
Loot yapacağım oğlum, ne vazı. Gel gidiyoruz.
It hurts.
Let's go. Tekinoğlu.
Get the fuck out.
Al omzuna. Lan nerede kalkabiliyordun?
Do you have my key? It's Waltz. We have to run.
But I'm looking for him.
You idiot. He'll kill you if he finds you.
Eyvah.
Fuck. Get to the vent.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Sen gelmeyeceksin mi?
This way.
Neye bakıyorsun lan?
You first.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Lan seni öldürecek salak. Burada dinleyeceğiz.
What are you doing?
Waltz can't get the GRE key, remember.
Tamam okey, aklımda.
What? Let me out!
Fish high. The one. Go! There's the traitor!
Eyvah. Bunu yok edecekler.
Yeah. <laughs> Hey, fellas.
Eyvah, baltaya bak. Şekilli şekilli.
Let him go.
Açıdan çok memnun değilim. Biraz daha açıyı değiştirsek şöyle. Yaklaşsak teşekkür ederim. <laughs> Başka şeysi.
Why did you betray me?
This key is not yours. You can't.
Where is it?
In here.
Yarayacak şimdi orayı salak. Ay.
Is the end.
<laughs>
I'm sorry.
<sighs> Getting misty?
Not really. You're only dying. Before 0 hour, my grandfather raised horses. Beautiful rare breeds.
Atla ne alakası var lan?
I loved them dearly. One day his most beloved horse fell off the slope and broke his leg.
Bu da psikopat karakter olacak galiba. Yok, bacağı kırılan hayvanlar öldürülür atlar.
I thought Grandpa would help him, but he just pulled out his pistol
Çok saçma bir şey ama. Konaklarını mı kıracak? Ne yapacak ya?
and put it in my hand. He told me, "You're doing it for him." Then he pressed my finger on the trigger.
Ne yapacak lan manyak?
I screamed. I wanted my grandfather to die. But years later I realized what must be done must be done.
Eyvah. Yapma.
You leave me no choice, my friend.
Oy.
Someone's here.
Allah topuk. Yık onu. Adamın dalağını yardı oğlum. Topuğun alası, koş koş koş. Oğlum bu kadar mı koşuyorsun? Allah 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 Allah. Let's go. Hedef hedef ver hedef. Loot var mı loot? Yok, devam. <laughs> Evet, kaçaydın değil mi? Nefes oğlum, ölecek bu. Evet, dur nefes alalım şurada. Hop devam. Yok mu legendary loot bulmam? Lan ne oldu? Niye sens girdi?
Oh, that hurts.
Oğlum şurada legendary loot var. Oğlum bir şey var lan orada. Yok mu yoksa?
Allah Allah. Bilerek mi acaba? Deneyeyim mi biraz daha? Yok, çıkmıyor. Çıkmıyor oraya. Tamam, böyle lootluk değil miydi ya? Easter egg gibi. Deneyeyim mi biraz daha? Salalım mı? Evet, bu arada bu sahnede bir bölümün daha sonuna geldik. Diğerki bölümde kaçmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.